Hepinize selam olsun Lakasabalılar. Bugün karşınızda top lane'de Nasus'la Darius'a karşı oynuyoruz. Çok aşırı zor bir matchup.
Kaderinde var.
Ama halledeceğiz. Çünkü sürekli diyordunuz ne olur Nasus gelsin. <laughs> Lütfen, lütfen diyordunuz. Ben de kırmadım bakın. Nasus videosu abicim. Bu adam çok agresif oynuyor ya. Ne oldu, vuramadın ha? Early game'de abi dikkatli olun Darius'a karşı. Aman aman. Şu an farmlara yaklaşamıyorum ben mesela. Böyle open yaklaştırmıyor. Yapacak bir şey yok şu an. Böyle bekleyeceğim yani. Adam çok agresif oynuyor şu an. Yani direkt üstüme geliyor.
Geçmiş, geleceğin aynası.
Aslında şu an farm farmlar varken alabilirim onu ben. Tutuşturum var. Bu arada karşıma Darius geldiği için teleport tercih etmedim. Salak. <laughs> Mal. Abi farmların içindeyken girilmez. Darius da olsan kardeşim girilmez.
Ruhun
Kardeşime tecrübe olsun, ders olsun. Bir de bilerek Darius'un hep içinde yürüyorum ki e, Q attığında çarpmasın diye. Adam her türlü counterladım yani orada. O yaptığım her şeyi abi ezberleyin, beyninize geçirin. Çok iyi, onu da aldık Q ile. Mükemmel. Tam olarak bir Darius counterlama yöntemiydi. Nasus nasıl deyip gülücük attı.
hesap verme vakti yaklaşıyor.
Anlamadım. Ne diyor? <laughs> Hangi dilde yazdı abi? Nasus nasıl? Zevkli. <laughs> Ne diyebilirim buna? Bu arada evet, heh, tamam, base'e gidiyorum şimdi. Bu arada her akşam saat dokuz ile on iki arasında canlı yayındayız Nonolive üzerinde. Açıklama kısmında linki var. Yani bugün de yayındayız her gün olduğu gibi. Cumartesi günleri hariç ama haberiniz olsun. Ee, gelip gelebilirsiniz yani yayına. Güzel olur, eğlenceli olur. Şimdi hemen bir e, item olarak ne alalım?
İmparatorlukların kaderi iki dudağın arasında.
Hadi bakalım. Şöyle yapacağım abi. Daha mantıklı aynen. Böyle yapalım, devam edelim. Evet, şimdi lane'e geldik artık. Ee, ürünleri göstereceğim. Ürünler ayağı çabuk, zafer, efsane kan, son darbe, papuçlar, kozmik sezgi ve cooldown, saldırı gücü, can yapıyorsunuz bu şekilde. Çok O P ürünler. En iyi ürünler de aynı zamanda. Hem can çalıyor hem hareket hızı veriyor. Her türlü özelliği var. Gelme şu an bana çünkü ben büyük farmı alacağım.
Hayatın bu.
Ananı ya oğlum. Bu adam niye böyle ya? <laughs> Bu adamın bir derdi var ama. Çok iyi abi. Çok iyi. Bu adamın bir derdi var abi. Bu adamın böyle <laughs> içinde bir şey var böyle. Birisi buna bir şey yapmış. Çok agresif oğlum. Adam kule altına bana Q falan atıyor yani. Anlamadım ama bu agresifliği yanlış kullanıyor. Darius yanlış şey yapıyor.
Bunun bir sonu gelecek.
Yönlendiriyor. Bu kadar agresiflik de çok abartı yani. Neyse güzel oldu. İki, ikinci kill aldık. Ben bu el var ya makine olacağım. Belki duruma göre kritik falan giderim. İleride bakacağız yani. Çok deli bir eldeyiz. Deli manyak.
Sonsuzluğa ulaşmak senin haddin değil.
Güzel. Ee, bu arada kardeşim <laughs> bir şey diyeceğim. Bunu çok yürekten söylüyorum. Eğer abone değilsen lütfen alttan abone olmayı unutma. Ve zil tuşuna eğer basarsan da veya, veya aboneysen ve zil tuşuna basmadıysan basabilirsin. Ee, bu sayede video attığım anda görürsün, kaçırmazsın.
Meleklerin gitmeye korktuğu yer.
Bu şekilde. Hadi bakalım. Şimdi şu minik farmları minik minik alıyoruz. Seviye altı olduğumda bu adamı rahat alırız. Bu arada Nasus'un ultisi daha güçlü Darius'un ultisinden. Ben benim gözümde. Yani tabii ki Darius'un ultisi tamam O P eyvallah da şimdi Nasus'un ultisi bambaşka bir vizyon. <laughs> Çünkü çarı direktman şey yapıyor, anladın mı böyle?
Ölüm.
Yaratık haline getiriyor. Çok zırhı oluyor, çok canı oluyor ve hasarı falan artıyor. Çok bulaşmıyorum abi. Tamam, onu yemedik, güzel. Tamam, altı oldu, ben de altı oldum. Şimdi şu anda riskli durumdayız. Ee, yani yenebiliriz de yenilebiliriz de. Aslında ultiler yakın birbirine güç konusunda ama bence Nasus ultisi biraz daha şey baskın. Neyse, doğru anı bekleyeceğim ben şu anda. Adam hata yaptığında da gireceğim. Çünkü biz dalarsak eğer biz sıkıntıya düşeriz. Çünkü adamın farmları falan da var yanında. Anladınız mı inceyi?
Hayat bir döngünün parçası.
Farmların gücüne şey yapın. Dikkat edin. Çünkü her bir farmın, bak mesela büyücü farmın saldırı gücü yirmi dokuz, gördün mü?
Seninki ise
<laughs> üç büyücü farm demek yüz demek neredeyse saldırı gücü. Yani senin saldırı gücün de aynı üç tane büyücü farmın saldırı gücü. Kafana vururlar ha. Yaklaşamıyor artık, korkuyor. Ne oldu Darius? He? Agresiftin kardeşim.
nihayet
Şekil yapıyordun en son. İşte bu. İşte benim sevdiğim şey bu. Öyle. Kedi gibi duracaksın orada. Şimdi çok giresim var ama şimdi bir hatada gideriz abi. Adam tutuştur da var ya. Bir de Darius olduğu için şimdi. Tamam.
onlar o. Antikor iç organlarla kehanet.
Bunu öldüremeyeceğim ben ya. Geri çıkıyorum abi. Öldüremeyeceğim çünkü manam az. Çok da zorlamak istemiyorum. Adamın çünkü flash falan duruyor, her şey duruyor. Abi şu Q'yu işte yemesek biraz daha rahat olacak da.
Yaşamla ölüm arasında ölümsüzlük.
Gel bakayım hadi. <laughs> Kanama geçtiği gibi geliyorum abi üstünde tekrar. Onun da manası yok şu an. <laughs> İkimiz de sıfır manayla oynuyoruz ya, çok iyi. Ben bu adamı alacağım da işte mana lazım birazcık. Mana verin.
Ölüm haşin bir nefes.
Şimdi bak, bu adam almanın tek yolu şu şu anda. Bana, bana vursun abi. Bana vur aynen. Bana vur. Aynen aynen aynen. Şimdi bak, benim farmlar buna, bu adama vuracak, tamam mı? İyi izle. <laughs> Bu çok gizli bir taktiktir bu arada. Oyuncuların yüzde doksan dokuzu bilmez bu taktiği. <laughs> Farmları adama vurdurtuyorsun abi. Adam sana vurduğu için senin farmların dönüyor, adama vurmaya başlıyor. Ve adam ölüyor. <laughs> Çok iyi. Bak bu cidden üst seviye taktik. Yani bu taktiği kullanın. Çok üst seviye.
Ruhun ölçülüp biçilir.
Ruhun ölçülüp biçilecek. yüz elli stack'imiz var. Şu büyük farmı alacağım ya Q ile. yüz altmış iki oldu. Tamam, güzel. Artık gidiyorum base'e.
Uzun, ince bir yoldayım.
Zorlamayacağım. <clears throat> Adam ağırkan bitirmiş. Hızlı koştuğuna göre. Şimdi geldik lane'e. Şu anda Allah bir daha geldi. <laughs> Ve Darius bir daha öldü. Aga be. Sıçra attı. Reis. Q'mu bilerek bekliyor, <laughs> bekleteceğim abi şu anda. Aga be. Tamam, güzel. Stack almak için Q atmam gerekiyordu. O yüzden beklettim.
Bazı ruhların
Ee, ağırkan bitirdim. Pırıltı bitirdim. Ayakkabımız geldi artık, süresi geldiği için. Geldi. Hançer aldım iki tane de öyle. Şu an güzeliz. Güzel durumdayız. Biraz daha cooldown gerekiyor ama. Çünkü early game'de biraz daha stack kasmak için cooldown iyi oluyor ama işte ağırkan tercih ettim ben.
ölüm onları bekliyor.
Sokarcı yerine. Çünkü hız da önemli birazcık yani. Nasus'ta hız gerekiyor. Karakterin hiçbir atılma özelliği olmadığı için mecburen kardeşim koşman gerekiyor. Şimdi ben bu kuleyi tek tekte alır mıyım acaba? Bilmiyorum yani. Ulti bassam alırım aslında da. Yarada kaldım. Tam ulti açmayacağım ya şu anlık. Çok o kadar try hard vurmayacağım. Gerçi herhalde alamazdım. Alır mıydım bilmiyorum.
Saklama
Ulti açınca Q'muz çok daha hızlı geliyor ya, o yüzden. <laughs> Kral bir Q at ya, Jax da ölür. Bakayım burada hiç yemiş falan var mı? Tamam, şurayı wardladım. Şu an Darius'a bir girişte direkt ölüm.
asırlar boyunca
Ultisi de yok şu an. Aynen, ultisi de yok. Direkt giriyorum abi. Öldü. Harika. Harika. Çok iyi hasar veriyoruz şu an ya. Dur bakayım, ölmedi o. Tamam, güzel. iki yüz yirmi beş stack.
verme vakti yaklaşıyor.
Stacks. Stacklerimiz artıyor. Stacklerimiz büyüyor.
Şunu alırız. Aldık. Güzel. iki yüz elli stack. Dakika on bir. Çok iyi.
Hayat yolculuk.
Tahminimce dakika yirmi olduğunda beş yüz altı yüz civarında olur. Veya bilmiyorum, biraz daha fazla olur belki. Duruma göre değişir artık. Güzel. Şimdi hemen kuleyi yıkıyoruz abicim. Minik minik. Kuleyi alırsak iyi olacak. Bir de kule stack veriyor bu arada, haberiniz olsun.
Bunun da sonu gelecek.
Gelmeye korkuyor. Gel bakayım. Ya hemen dalacağım ama şimdi işte ona sıkıntım var, biliyor musun? Oo. Okey, Jax Reis oynadı. Yapacak bir şey yok buna ya. Şimdi abicim artık üçlü kuvvet bitti.
Bazı kal.
İnanılmaz derecede O P'yim. Bu adam öldü. Oo, menzili W'nin uzatılmış mı lan? Bu ne böyle oğlum? Çok uzaktan vurdum. Vur. Vur. Bom. Tamam reis, sakin ol. Kill bende şimdi. Kill benim hakkımda.
Belki de Shurima'nın yıkılmasında
Tamam git. <laughs> Tamam gidebilirsin kanka. Farm sende kanka diyor. Git. Oğlum gitsene. <laughs> Ya X P çalıyorsun şu anda. Neyse ben saldım topu ya. Ben gidiyorum. üç yüz stack'im var.
geçmiş, geleceğin aynası.
Ya sıkıntı yok. Çok stack kasmayacağım bu. Yani çok stack kasma... Yani çok stack kasmak için kendimi kasmayacağım yani, öyle söyleyeyim. Stack kasacağız da çok. Gene de çok stack kasmak için kendimi kasmayacağım. Ben kill almak istiyorum kardeşim. Bana kill ver.
Ruhun bir yer.
Boom. Blue lazım bana ya. Ben blue istiyorum. Kanka Yampri'yi çalacağım, özür dilerim. <laughs> Tamam hadi çalmayacağım. Bu blue şu an çok içime yarar. Bayağı işime yarar hatta. O yüzden almam gerekiyor acil.
Ölüm geçmiş.
Hayır <gasps> ölme bak, ölme. Ölme. Ananı ya, öldü. Sinirlendim şimdi ben, ne olacak? Hmm. Olamaz, beni çekti. Yarra! Aman öl hadi. Öl, beni uğraştırma kardeşim hadi.
Sonsuzluğa ulaşmak senin haddin değil.
Red çok vurdu ya Blue'ya. on iki stack boşa gitti şu anda. O Blue öldüğü için Red'e. Q'm ölse daha iyi olacaktı. Neyse güzel. Temiz kastık, temiz. Bir de gideyim, double kill gördüm orada. Gelin bakayım buraya. Tamam, tahmin etmeye yazacağını. Güzel. Hop, orada mıyım? Dikkatli bak bakalım. Bir tane vurayım. Gel bir tane. Hasarımı gör. <laughs> Bir hasar testi yapayım bu oğlum. Ne olacak? Neyse ben base'e gidiyorum abi. Şu an bu zırh bitmiş ya. Çok işimize yarayacak bu. Şimdi artık e, ölü adamın zırhı bittiğine göre çok çok daha hızlıyız. Çok çok daha güçlüyüz. O yüzden kimse artık kaçamayacak bizden.
Hayat ise
Bu item gerekiyor abi. Nasus'a cidden çok gereken bir item. Alın yani. Mutlaka bütün alsın bronz kardeşlerimiz <laughs> falan diyormuşum. <laughs> Şaka yapıyorum. Bu arada beni izleyen çok challenger varmış ya. Adamsınız kardeşlerim. Her türlü elo, eloda varız. Dur bakayım. Ne oldu beyler? beş ve bir mi atayım istiyorsunuz? Dur bakayım.
meleklerin
<laughs> Hadi gel sana vurayım hadi. Uuu, gel hadi gel. Şu an bir ve beş penta atacağım neredeyse. <laughs> Ve item'ım yok daha yani. Çok iyi. <laughs> Quadra. <laughs> Penta. Penta sal. Sal kınk. Video. <laughs> Video için sal hadi. Beyler yardım edin. Beyler yardım edin. Öldürün haini. Aldın mı? Ana, ananı saymadı ya. <laughs> Abi penta attık ama şimdi biz. Kesin bir saniye farkla falan kaybettim var ya pentayı yani. Çünkü atmıştık abi. Gözlerimle gördüm dostum, anlıyor musun? Atmıştım o pentayı.
işte nihayet
<laughs> Q'm bir K atıyor şu an. dokuz yüz A D hasarı, yüzde büyü hasarı vuruyor. Öyle rıza olsun. Temiz damage. Temiz damage. Şimdi bununla ben bir kanlı kılıç almak istiyorum parayla. Çünkü hem lifesteal verecek hem bize zırh tane falan verecek. Veya yoğum alayım ya, salla. Yoğumu daha iyi olur aynen. Hızlı koşmak daha çok işime yarar şu anda. Yoğum alayım, hızlı koşayım. Lan bir tane vursam ölecekti bu arada. Sana mı vurayım, hadi gel.
Ölecek mi o? Oo, bir saniye. Jackson ultisi hasar yemiyor abi. Kaçalım. <laughs> Salak. <laughs> Yarra! Çok iyiydi.
İnce bir yoldayım.
üç bin gold'um var. Şimdi bu para herhalde yeter gibi olmuyor değil mi? Artık yeter yani. Yetmesi gerekiyor abicim. Benim mana sıkıntım var ama. O yüzden <laughs> red'e alacağım o yüzden. <laughs> Mana sıkıntım olduğu için red'e almam gerekiyor. Hmm.
Ruhun ölçülüp biçilecek.
Çok iyi. bin yüz vuruyor. Oo. Aslında ebedi mi alsam lan? Hazır paramız var bu kadar. Aslında cam biçen alabilirim aslında ama cam biçen çok boşa gider ya. Çok cooldown veriyor ya. Ben base'e gideyim abi. Bir yoğumu çekeyim. Aynen, en mantıklısı bu yani şu an. <laughs> Düşündüm durdursam mı video diye de gerek yok zaten. Hemen, hemen gidip geleceğiz o yüzden. Gerek yok. Şimdi yoğumuyu aldım artık. Tamam mı? Yoğumu aldık. Ben diyorum ki biraz daha para bekleyelim. Bir tane daha uzun kılıç alırız. Aynen. Bununla da ne, yap ne yaparız artık? Yaparız bir şeyler. Gecenin kıyısı falan yaparız, bilmiyorum.
Işığa ulaşmak için karanlıktan
Biraz daha böyle tek atmak istiyorum. Anladın mı? Böyle tank olmak istemiyorum çok. Hani. Çünkü şu var, Nasus'ta kritik kasarsanız eğer e, stacklerinizin kritiği katlanmıyor yani. O yüzden zırh taşıma daha mantıklı, mantıklı oluyor Nasus için. Bu çok hızlı koşan bir karakter bu arada. <laughs> O yüzden dikkatli olun. Bakalım tek atacak mıyız? <laughs> Attık. <laughs> Ama Miss Fortune'ları çok hızlı koşuyorlar. Ama sıkıntı yok. Flash'ı var mı? Göreceğiz.
Hayatın ötesine yok.
Aga be. <laughs> Beni gören sıçra atıyor, çok iyi. Kaçamazsın kanka, sorry. Baba çok hızlı şu anda. Yoğumu aldı. Of oğlum basara bak. Niye kaçıyorsun? Hı? Söyle, niye kaçtığını söyle. Hala kaçıyor ya. İnsan, anladın mı? Bir salar kendini der işte, acı bari <laughs> birazcık falan. Hayatta kalmak için. Neyse. Şimdi Blue'yu alacağım. Blue şu anda en çok ihtiyacım olan şey abi. En çok yani. Blue aldığım sürece ölmem abi.
Hesap verme vakti.
Hem cooldown veriyor. Mana veriyor, her şeyi veriyor. O yüzden gerekiyor. Kurt keselim birazcık. Güzel. altı yüz stack'imiz var şu anda. Hatta tam altı yüz olsun dur.
Ölüm.
Bum. Tam altı yüz stack'imiz var. Dakika yirmi iki. Çok iyi şu an. Çok iyi stack miktarımız. Miss Fortune tekleyeceğim. Bir vuruşta öldürür müyüm? Bence öldürürüm.
<laughs> Lol. <laughs> Adamı bir Q'yu öldürüyorum ya. Çok iyi. Mükemmel. Sen de bir dur anladık tek atıyorsun. <laughs> Reis sinirlenmiş. Kral be. Stack için saldı bana. Sen nasıl bir kralsın?
Toprak ol.
Aa, slow yemedi. Abi sal salın bir artık be. Ne stunladılar Allah'ım. <laughs> Bir Q'da beş yüz can çekiyorum. Can fulleme hacık böyle bir şeymiş. Uf, adam ultimin hasarını öldü galiba. Hop, ölmedik değil mi? Öldük mü? Fuck. Öldük. <laughs> Evet. O birazcık kötü oldu. Oyun biter mi bilmiyorum ya. Şu an durdursam oyun bitebilir. Ve oyun bitince durdurmuşken saçma olur birazcık ama. Şu an devam etsin bakalım biraz da. Biliyorsunuz O B S'ten montaj yapıyor baba. Durdur, <laughs> dur, durduruyor videoları O B S'ten. Ama şu an yapmayayım. Belki oyun biter falan. Gö- göremezsiniz. Sıkıntı olur. Ama bitmeyecek galiba. Değil mi? Aynen. Bitmez. Ben bir tane kanlı kılıç alayım ya. Yani Draktharr da almak istiyorum da kanlı kılıç lifesteal veriyor. O yüzden çok O P olur. Tamam, bitmedi oyun. Değil mi? Aynen. Ama izleyelim bu savaşı. Bence güzel savaş. <laughs> Artık düşünüyorum bu. Nerede durdurmam gerekiyor? Ne, şu an öldüm ama durdursam mı durdurmasam mı falan. Her şeyi düşünmek gerekiyor kardeşim. Jax Reis çok kastı yalnız. Jax sıkıntı bu arada.
Tırmanan
Sen karşı takımda bana şey, tek sıkıntı olacak, olacak olan karakter Jax. Çünkü düz vuruş engelleyen karakter sonuç olarak. Sıkıntı yaratıyor yani. <clears throat> Ya he, gene de sorun değil ama olsun. Late, late'e kalırsa diyorum yani. Kalmaz ama. Bir Karabalta Jax yapmış, ilginç. Kanka sen kaçamazsın bu arada. Bir vuruş. Ya hala kaçma peşinde ya abi, anlamıyorum. <laughs> Öyle bir inancı var adamın ya. İçinde bir inanç var, anladın mı? Adam kaçacağım diyor ya. Adam kaçacağım diyor. Adam bok göndermiş.
çağlar yirmi
Bakayım. Free killer. Hmm, nefis gözüküyor. <laughs> Kanka şimdi bak. Jax'ı kurtarayım derken sen, sen şu an kendi canından oldun. Mutlu musun bu konuda? Hislerin nedir? Tamam hadi öl. W'su gelir mi? Gelmedi. Kanka öldün. <laughs> Bir vuruş. Dur. Sal beni be. Bak ya.
Ya babacım yeter be. <laughs> Jax çok kanser abi. Neyse ben kule açacağım. Bakayım kaç vuruyorum kuleye. Bin. Güzel hasar. Aga be.
Shuriman'ın kapısında bir hikmet var.
Aa ölmedi. Bak bu iyi olmadı. <laughs>
Hayat bir döngünün parçası. Ise
Oğlum ölmüyorum ya, çok iyi. Volkan'ın sözleri bayağı iyi oldu yalnız. Man- manamızı dolduruyor değil mi bu? Aynen. Manamızı doldurduğu için manam bitmiyor şu anda. Wow, az daha ölecektim. Woohoo! Fua! Güzel ya, mana sıkıntım şu an yok ya, çok rahatladım. Birden bir rahatlık geldi. Beyler öldürün aşağılık herifleri. Hepsi çekiyor bu arada bunların. Bu ne lan? Beni beni çektiler ikisi. Stun yedim. Hoş olmadı. <laughs> Video başlığı gibi lan. Stun yedim hoş olmadı. Stun yedim. Hoş olmadı parantez içinde. Gel hadi gel. Oyun bitti ama neyse. Ya penta aldık bu el bence. <laughs> Çakma penta ama olsun neyse. Sen artık başta yazmıyorum böyle şeyler, o yüzden sıkıntı yok. Yani penta atsam yazardım herhalde ama olsun. <laughs> Ama attık aslında penta ya. Teknik olarak pentaydı aynen. Neyse artık yolun içeriği biraz daha gizli böyle. Ne oldu belli olmuyor, anladın mı? Öyle giriyorsun, belki penta vardır belki yoktur. Ama bence pentaydı bu. <laughs> Neyse çok iyiydi ya. Mükemmel bir Nasus maçıydı, ben çok eğlendim. Güzel tek attık, yok ettik. Jax bizi birazcık kanserledi ama olsun. Paramparça ettik herkese. Umarım eğlenmişsinizdir ve e, öğrenmişsinizdir. Alttan video beğenmeyi, abone olmayı, zil tuşunu yok etmeyi unutmayın. Yorumlara farklı farklı video fikri verebilirsiniz bana bu şekilde. Nasus çek ne olur demek gibi. <laughs> Hoşçakalın, görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada Instagram hesabımda Alperen Suo, isteyen varsa takip ede- edebilir. Hoşçakalın. Bam.